Zorlamaya gerek var mı?
Çanakkale Kepez Belediyesi aracı kalkıyor. Sporcular lütfen araç başına gidiniz.
Tamam. Yakın şey yapma. Yakınlaşırsan da yavaş yakınlaşacaksın. Yavaş, yavaş, yavaş.
Hadi alkış, alkış, alkış!
Evet, doğru.
Davulcular, davulcular, davulcular bir dakika.
Şimdi Kırkpınar'ın efsane ağası Seyfettin Selim aramızda. Bu sene 7. kez Kırkpınar'da ağa oldu. Tüm halkımızı tarihi Kırkpınar güreşlerine 22, 23, 24 Temmuz günleri davet ediyoruz. İki başpehlivanımız güzel güreşler yapıyorlar. Seyfettin Selim ağam diyor ki ikisine de 5'er bin lira benden diyor. İşte ağa böyle olur. Alkışlar Sayın Seyfettin Selim için. Evet. Alkışlıyoruz Sayın Seyfettin Selim ağamı. Teşekkür ederiz Seyfettin abi.
Evet, Kemalpaşa'dan gelen sporcular aracınız kalkıyor. Lütfen araç başına gidiniz.
Şimdi davullar, davullar, davullar. Biliyorsunuz geçen sene Seyfettin Ağam kapıda bileti olana yiyecek içecek dağıttı. Bu sene de aynı şekilde dağıtacak. Bilet fiyatları 40 lira ile 60 lira. Seyfettin Ağam zaten diğerlerini tamamlıyor. Onların fiyatını da düşürttürdü. Bir alkış Sayın Seyfettin Selim'e, bir alkış istiyorum, alkış. Allah razı olsun ondan. Davullar vur. Devam et davullar. Devam et davullar.
Sayın Başal Yağcı Hocam, Settar Hakemliğinde bekleniyorsunuz.
Salih Hocam. Gel gel yanına. Gel yanına. Sen gel yanına gel. Gel yanına gel. Ya git oraya. Ya bir dakika, hayırlı olsun da yanına gel.
Diğer maça Mehmet Yeşil Yeşil, İsmail Balaban.
Hadi alkış alkış.
İlkay Akdağ çok acele soyunma mahalline gidiniz.
Hani alkış, hani alkış.
Baş pehlivanlık puanlama müsabakasında son dakikaya girilmiştir. Seyircilerimizin ilgi ve bilgilerine arz olunur.
Tek tırnak kaldı.
Evet, baş pehlivanların puanlama müsabakasında normal süre sona erdiğinden dolayı puan alan galip bölümünün evet altın puana geçildi. Seyircilerimizin ve pehlivanların ilgi ve bilgilerine arz olur.
Bir.
Hani alkış, hani alkış.
Evet. Davullar, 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 davullar. Evet hocam kürsüyü aldıralım sayın hocam. Kürsüyü aldıralım kürsüyü. Çan güreşleri erdi nihayete. Yeşim Karadağ, İsmail Koç Milletvekilimiz, Bülent Öz Çanakkale Milletvekilimiz. Evet. Birer tane evet. Sayın Vekilim verelim mi? Lütfen şurasını açalım arkadaşlar. Lütfen açalım. Kırkpınar ağamızı unutmayalım. Veda alalım dostum. Süleyman. Bak Seyfettin ağam arkanda Süleyman. Alalım evet. Şimdi Sayın Kırkpınar ağam, Seyfettin Selim ağam gelir misin ortaya? Gökhan. Al Gökhan Mercan. Al Kırkpınar ağamız arkanda bak. Arkanda bekliyor. Evet buyurun efendim. Birincilik madalyasını takıyorlar Sayın AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Çanakkale Milletvekili Murat Burhan Bey takıyorlar. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Evet. Lütfen.
Şimdi hep birlikte arkadaşlar.
Evet.
Hep
Sayın Vekilim birincilik madalyasını takdim edin.
Üçüncü Madalyalar burada.
Hocam.
Bir dakika. Ağam buyur ağam. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım madalyalar burada.
Buyurun efendim.
Madalya takacağız.
Kırkpınar ağam evet.
Başkanım madalya.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Evet. Seyfettin ağam.
Başkanım ikinci. Tamam.
Evet. Üçüncülük madalyası kupaları buyurun efendim. Sayın kupaları. Evet. Yeşim Karadağ hanımefendi de versin. Evet. Şurada saatler var. Saatleri versinler.
Başkanım saatlerimiz var.
Buyurun. Şimdi evet.
Biz güreşi gibi yapıyoruz.
Şurasını bir açalım, bir açalım.
Bir saniye, biraz açalım.
Lütfen açalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kolları kaldıralım başkanım. Başkanım şöyle bir anıt fotoğrafı alalım. Kollar kalksın başkanım. Şöyle bir anıt fotoğrafı. Kaldırın kolları çocuklar. Arkadaşlar kolları kaldırın. Evet. Şimdi kolları kaldırın. Kolları alkışlıyoruz Lütfen. Diyoruz ki Çanakkale Aydos, güreşler bitti paydos. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Seneye yeni sözleri birkaç kelime ekleriz. Seneye tekrar sizleri Çan Er Meydanı'nda bekleriz. Başın düşerse dara, gel belediye başkanımı ara. Akıl için ara, para için arama. Evet. Evet, hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şu anda Çan yağlı güreşleri sona erdi. İsmail şöyle alabilir miyim? Grup Başkan Vekilimiz, başkanımızdan neler söylemek istersiniz Sayın Başkan kapanışta?
Ben de bugün burada güreşen tüm baş pehlivanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu sahada bizi yalnız bırakmayan başta milletvekilimiz Bülent Turan Beyefendi'ye, Kırkpınar ağamıza ve tüm ağalarımıza teşekkür ediyorum. Tabii en önemlisi de güreş severlere teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten güzel güreş oldu. Onlar da son dakikaya kadar sahayı terk etmediler. Tabii Mehmet kardeşimiz söyledi az önce. Biz de bu faaliyeti atasporuna sahip çıkma anlamında yapıyoruz. Ve bunun gelecek nesillere aktarılması için yerel yönetimlerin bizlerin sorumlu olduğuna inanıyorum ben. O anlamda inşallah Rabbim sağlık sıhhat verdiği sürece biz Çan Er Meydanı'nı canlı tutmaya çalışacağız. Çan'ın zaten eskiden beri güreşle bir anıları vardır. Sadece sekteye uğran bir süreç oldu ve son 5 yıldır biz bunu tekrar canlandırdık. Son olarak da şunu söyleyeceğim ki o da önemli. Bizim Çan Belediye'mizin bir de güreş kulübümüz var. Yani bir günlük değil bu.
Evet.
Güreş kulübümüzde de 100'ün üzerinde güreşçi var ve en son 10 gün önce oradan bir güreşçimiz Avrupa üçüncüsü oldu. Orada Çan'ın, Çanakkale'nin değil Türkiye'nin adını duyurdu. Feyzullah kardeşimiz. Onu da buradan kutluyoruz. İnşallah hem güreş kulübümüzde hem de bu Er Meydanı'nda bundan sonra da Çan'ı izlemeye devam edeceğiz diyorum. Ben katılan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl tekrar Çan Er Meydanı'nda buluşmak üzere diyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Başarılar diliyoruz. Önümüzdeki yıllarda sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Eyvallah.
Güreşlerimizde Sayın Vekilim.
Biz de tekrar tebrik ediyoruz başta Sayın Başkanımız ve ekibine bu güzel imkanı verdiği için. Tabii en keyifli tarafı da çok kıymetli pehlivanlarımızı izlemek oldu. Adeta birbirlere yenişemediler. Çok uzun maçlar oldu. Çok keyifle onları takip ettik. Biz tabii her zaman güreşimizin bir milli spor olduğunu, para için değil, adeta hatıra için yapıldığını biliyoruz. Bu sporu başka alanlara kıyas yapmada uygun olmadığını düşünüyoruz. Tabii ki belediyemizin ve Çanakkale'nin değişik belediyelerinin köylerde, beldelerde, ilçelerde bunu yapıyor olması, gençlerimize bu konuda hatıranın devam etme imkanı veriyor olması çok büyük bir katma değer. Buna ilişkin tabii ki ağalarımızın bu konuda büyük bir omuz vermesi var söz konusu. İsteriz ki daha fazla imkanlarla hem Kırkpınar'da hem buradaki yerlerde çok daha fazla hediyelerle, çok daha fazla teşviklerle bu işleri yapalım. Ama dediğim gibi bu ayrı bir hatıra. Yüzyıllarca bu topraklarda bu işin hatırası olmuş. Çan Belediye'miz ara verilen güreşleri tekrar hayata geçirdi. 5 yıldan beri bunu yapıyor. Ama dönüp arkaya baktığımızda belki yüzyıllardan beri Çan'da, Çanakkale'de bunun hatıraları var.
Tabii Çardak'ta var.
Çardak'ta 286'yı bulduğu bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bu bizim için özel bir durum. Sporumuzun da en kıymetlilerinden bir tanesi. Ben tekrar tebrik ediyorum tüm çalışanlarımızı, tüm başlarımızı, tüm güreşçilerimizi.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Ağam hemen kapanışta. Buyurun.
Yeşil kardeşim güzel şeyler söyledi ama o bizim atasporumuz. Atasporunu parasporuna çevirmeyeceğiz. Burada Yeşiller İsmail'i tebrik ediyorum. Burada güreş yapanlar oldu. Ben bu iki kardeşimi bütün güreşlere, belediye başkanı, organizatörü bunları çağırsınlar. Çok para isteyen değil, çok iyi güreşeni çağırsınlar. Atasporun da hilli olmaz. Hilli olması lazım. Yövmiyeci olmaz, yövmiyeci de olmayacak. Burada yövmiyecileri gördüm ben. Yövmiyeci istemiyorum Ataspor'unda. Sayın Başbakanımız, şimdi Cumhurbaşkanımız bu güreşe çok destek veriyor. Ben çok iyi bildiğim için. Bizzat benim kendime belediye başkanları güreşlere destek versin. Her Büyükşehir Belediyesi başpehlivanı paylaşsın. Benim bizzat kendime söylemiştim. Burada güreşlerden dolayı izleyen herkese teşekkür ediyorum. Başkan da tabii 3-4 seneden beri biliyor ama dürbünleri değiştirsin dürbünleri. Pehlivanlar da yakışan güreşi yaptılar. İkisini alnından öpüyorum. Dediğim gibi Yeşil kardeşim 10, İsmail yendiği için 5. <laughs> Diğer kadar birer lira vereceğim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ağam. Evet ağam, hemen kapanışta.
Şimdi devlet sporcusu oluyor, devlet sanatçısı oluyor da devlet sporcusu da olsun.
Evet.
Devletin de başpehlivanı olsun. Biz onu istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Şükrü Hocam.
Tamam.
Evet ağam, hemen kapanışta kısa.
Evet, bugün burada Çan Belediyesi 5.
Yeşil neyse yenildin ama <laughs> yenseydin 20 olabilirdi.
geleneksel 5. Yağlı Pehlivan güreşlerini gerçekleştirdik. Burada geçen sene ağalık ihalesini aldığımızda Çan güreşinin ne kadar öne açık bir güreş olduğunu söylemiştik.
Çocuğun 5 lirasını yedim ben. Onun 10 sene 20 olacaktı. Yenildiği için çocuğun da 5 lirasını yedim.
Bugün bunu bir kez daha kanıtladık. Gerçekten Çan'ımızın, Çan'da bu güreşin, bu çayırın kokusu buradan gitmeyecek.
Yok hayır. Ben anlarım ya.
Yani herkesi buraya, bugün de buraya gelip gelemeyen sizin sayenizde ekranı başında bunları tekrar izleyen, buraya gelemeyen seyirciler de seneye Çan Er Meydanı'na ben Çan Güreş Ağası olarak davet ediyorum.
Başkanım ben kaçıyorum. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hadi iyi akşamlar. İsmail'im iyi akşamlar.
Burada birinci olan İsmail Balaban kardeşimizi ve Mehmet Yeşil Yeşil kardeşimizi tebrik ediyorum.
Mehmet Yeşil. Üçüncü olanları da tebrik ederim.
Üçüncü Ekrem Yavuz ve Güngör Ekin kardeşimizi de tabii ayrı ayrı tebrik ediyorum. Güreşin her zaman destekçisiyiz. Biz bu atasporuna gönül vermiş insanlarız. Ağalar olmadan da bu güreş olmuyor. Belediye başkanlarımız, belediyelerimiz olmadan da bu güreş olmuyor. Hep birlikte bu atasporuna destek verip en iyi şekilde en iyi yerlere taşıyacağız inşallah.
En iyi yerlere taşıyacağız inşallah. Evet değerli güreş severler, şu anda Çan Er Meydanı yaptığımız canlı yayın sona eriyor.
Evet inşallah.
Bütün konuklarımıza teşekkür ediyoruz. İsmail Balaban az önce izlediğiniz final mücadelesinde Mehmet Yeşil Yeşil'i mağlup ederek burada Çan Er Meydanı'nda baş pehlivan oldu. Bir diğer güreşlerde buluşuncaya dek hoşça kalın diyorum. İyi seyirler değerli güreş severler.
Haydi bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür.